Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yumi bebeğimizin kıyafetlerini, battaniyesini yapacağız. İlk baş ayakkabısıyla başlayalım bebeğimizin. Bu şekilde ben birini hazırladım ayakkabısında. Bu kez farklı renkler kullanacağım. Ayakkabı rengimizi belirledikten sonra sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, halkamızı kapatalım. Bir üst sıramızda bütün sık iğnelerimizin içine iki tane yapacağız. Yani altı tane arttırma yapacağız. Birinci arttırmam, ikinci arttırmam, üçüncü arttırmam, dördüncü arttırmam, beşinci arttırmam ve son olarak altıncı arttırmam. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bir ör, bir arttır. Bir ördüm, bir arttırdım. Bir ör, bir arttır. Bir ör, bir arttır. Bir ör, bir arttır. Bir ör, bir arttır. Bir ör ve son olarak bir arttır. Bir üst sıraya geçtik. Bir üst sıramızda iki ör, bir arttır yapacağız. Sıra başına kadar iki öreceğiz, bir arttıracağız. Bir üst sırada üç öreceğiz, bir arttıracağız sıra başına kadar. Bu şekilde elimizde otuz altı sık iğne olana kadar açacağız arkadaşlar. Evet, elimizde otuz altı sık iğne olana kadar açalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, otuz altı sık iğneye kadar açtım. Sıra başına geldim. Şimdi yapacağımız işlemi en başta biraz yavaş göstereceğim. Önündeki sık iğnenin içine giriyoruz. Diğer, diğer deliğin içinden çıkıyoruz.
Bu şekilde. Bunu arkadan yapacağız. Arkadan gösteremediğim için şu anda buradan gösterdim. Arkadakinden geçtik. Bir öndekinden girdik. İkisinden birden çıktık. Evet. Hemen şöyle göstereceğim. Buradan önündeki delikten girdik. Bir önündekinden geçirdik. Dolayıp çekiyoruz. Bu şekilde. Önündekinden bir önündekinden çek. Bu şekilde. Bu sırayı bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Ben yavaş yavaş birkaç tane yapacağım. Belki anlamayan arkadaşlarımız olur. Delikten gir, diğerinden gir, ikisinden birden çek. Gayet rahat gidiyor aslında. İkisinin arasından göz çıkarıyoruz yani. Bu şekilde oluyor. Evet, umarım net görünüyordur. Ola ki bunu yapamadık, anlayamadık videodan. Blo şeklinde de yapabiliriz. Hiç sorun olmaz. Sık iğnelerin arka kanadından da direkt yapıp geçebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım sadece. Yaptığımı göstermek istedim size. Evet, bu sırayı özellikle kesmiyorum. Diğer sıralarda keseriz zaten düz sıralarımızda. Ne kadar yaptığım bakılırsa o kadar belki anlaşılırlığı kolaylaşır. Tabii ki birçoğumuz biliyoruzdur. Birçoğumuz da keza bilmiyoruzdur. İlk defa bu şekilde izleyenler de olabilir. Evet, sonuncuya geldim. Bu şekilde görünecek. Bir üst sıraya geçtik. Şimdi arkadaşlar çıkardığımız gözlerden devam ediyoruz.
Burası dışta kalıyor. Çıkardığımız gözlerden devam ediyoruz. Şimdi arttırma azaltma hiçbir şey yapmadan dört sıra otuz altı sık iğnemizi öreceğiz arkadaşlar. dört sıra otuz altı sık iğnemizi örelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, dört sıramızı ördük. Devam edebiliriz artık. Şimdi sekiz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz azaltıyoruz. Birinci azaltmam, ikinci azaltmam, üçüncü azaltmam, dördüncü azaltmam, beşinci azaltmam, altıncı azaltmam, yedinci azaltmam, sekizinci azaltmam ve son olarak dokuzuncu azaltmam. dokuz sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sıra başına geldik arkadaşlar. Burada işaretleyicimi çıkarmayacağım. Şimdi bebeğimizin ayağına giydiriyoruz. Giydirmeden aslında şurayı şey yapabiliriz. Bir altı sık iğne örelim. Sonra giydirelim. Kesmeleri de direkt devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğnemizi yaptık. Şimdi giydirelim. Evet. Gayet güzel oturdu. Devam edebiliriz. Şimdi üzerinde öreceğiz. altı sık iğnemizi örmüştük. Şimdi altı tane azaltacağız. Birinci azaltma, İkinci azaltma, üçüncü azaltma. Bu şekilde olunca çocuklar da ayağından çıkaramayacaklar. Dördüncü azaltma, beşinciyi yaptık. Altıncıyı yapacağız şimdi. Evet, bu da altıncı azaltmamız. Önündekinden bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Şuradan. Evet, bir zincir çekiyoruz. İpimizi kesebiliriz. Evet, şöyle yaparsam rahat göreceğiz. Artık ipimizi saklayalım. Aralardan, deliklerden girerek ipimizi saklayacağız. Evet, yeterlidir. Burayı artık kesebiliriz. Evet, şuradan da şöyle mesela yerlerini yerleştirdiğimizde zaten artık ayaktan çıkma ihtimali yok. Evet, ayakkabılarımız hazır oldu. Bu şekilde. Ee, şimdi isterseniz battaniyemize başlayalım. Bu şekilde. Battaniyemiz için şiş örgüsü kullanacağız. Şişlerimizle başlayalım. Ben üç numara kullandım. Bu kez e, kırmızı renk yapmak istiyorum. Bu bebeğimin renginde de battaniyesi kırmızı olsun istiyorum. kırk beş göz yapacağım ben. Battaniyemiz kare şeklinde on beş santim. Buradaki ölçümüz on beş santim. Ben ölçtüğümde o şekildeydi. Tabi bu ipten ipe e, şiş farkından değişecektir. Nasıl yapıyoruz başlamayı? Bu şekilde parmağımıza doluyoruz. Şişimizi içinden girdiriyoruz. İpi üzerinden dolayıp çekiyoruz. Evet, göz başlangıcımızı yaptık. Doladık. Şişi içinden geçirdik, çıkardık.
Doluyoruz. Evet, bu şekilde kırk beş tane yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, saniye, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört ve son olarak kırk beş. Evet. Buraya bir düğüm atalım. Açılmasın. Ve başlayabiliriz. Düz öreceğiz arkadaşlar. Birinciyi boşalıyoruz. İpimiz arka tarafta. İçinden girip çekiyoruz. İçinden girdik. İpimizi doladık, çektik. Evet, bu sırayı direkt bu şekilde düz örüyoruz. Benim örgüm biraz sıkıdır arkadaşlar. Bundan dolayı birinci sıralarda her zaman için girmede bazen zorlanabiliyorum. Elimden geldiğince gevşek yapmaya baş çalıştım şu anda ama bundan dolayı da üç numara kullandım. Gevşek örenler, elleri gevşek olanlar iki buçuk numara şiş de kullanabilirler. O zaman daha düzgün olur. Şişler büyüdükçe haliyle ipe de uygun olmazsa delik delik pek hoş bir görüntü olacağını zannetmiyorum. Evet, sona yaklaştık neredeyse. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olduğumuzda, beğendiğimizde yeni paylaştığımız videolarımız direkt size bildirim gelir. Direkt görürsünüz, hoşunuza giden videolarımızı yap-, yaparsınız. Evet, sıranın başına geldim. Şimdi dönüyoruz.
Bu sırada da ters öreceğiz. Girdik. Birinci hep boş alınır. İkinciye ipimiz bu kez önde, önden dolayıp çekiyoruz. Dola, çek. Bir tarafını düz öreceğiz, bir tarafını ters öreceğiz. Bu şekilde elimizde kare olana kadar örgümüzü büyüteceğiz arkadaşlar. Görüntümüz düz olacak. Evet, bu şekilde kare olana kadar büyütelim. Devam edelim isterseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kare olacak şekle kadar getirdim. Kesmesine geldik. Kesmeyi de göstermek istedim. İki tane göze birden giriyoruz. İkisini birden çekiyoruz. Bunu direkt şişimizin üzerine takıp iki taneye birden girdiriyoruz. İkisini birden çekiyoruz. Takıyoruz. İkisini birden çekiyoruz. Evet, bu şekilde kapatıyoruz. Battaniyemizin bir kısmı bitmiş olacak bu şekilde. Sonra üzerini, kenarlarını geçeceğiz. Evet, bu şekilde kapatalım arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, kesme işlemimizi yaptık. Ben yüzden bir çizdim ayı desenimizi. Nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi bir bardakla koyup kalemle güzelce çiziyoruz. Görebileceğimiz derecede. Dairesini yapıyoruz. Dairesini yaptıktan sonra kulaklarına küçük belirecek şekilde çiziyoruz kalemimizle buralardan ve işlemeye başlayacağız. Yine hangi renk istiyorsak o renkle başlayacağız. Ben diğer battaniyemde olduğu gibi yine beyaz kullanmayı düşünüyorum. Evet. İğnemizi taktım. Şimdi başlayabiliriz. Ne yapacağız? İşaretlediğimiz yerler olduğu için çok rahatlıkla yapacağız. Aralardan girerek küçük küçük, çok fazla gerdirmeyelim ipimizi. Bu şekilde şeklimizi vereceğiz.
İpi gerdirmemeye dikkat edelim. Gerisi zaten şekli de çizdiğimiz için gayet rahat gidecek. Evet, bu şekilde işlememizi de yapalım arkadaşlar. Göz kısmında tekrardan bir daha gelelim. Devam edelim gözlerini yapmadan. Evet arkadaşlar, kafa kısmını, kulaklarını işledim çizdiğimiz yerleri. Şimdi gözlerinden devam edelim. Gözleri için de yine kendimizce belirlediğimiz bir yerden girerek çıkarak bu şekilde biraz dolduruyoruz. Çok fazla gerdirmemize gerek yok. Sıkmadan rahat rahat şöyle yaptığımızda daha güzel oluyor. Bir iki tur daha yaptığımda yeterli olacak. Biraz da bu taraftan alacağım. Tek bir delik üzerinde kalmayın arkadaşlar. İki tane de falan yapın ki daha güzel dursun. Düğümüm çıkmış buradan. Bunu çekelim. Evet. Gayet güzel oldu bu taraf. Evet. Bir gözümüz oldu. Şimdi diğerine geçelim. Aynı hizadan belirliyoruz yerimizi. Gerdirmeden yine buradan sıramızı belirleyip işlemeye devam ediyoruz. İpimizin kalınlığına göre tabii bu işleme e, geçişlerimizin sayıları farklılaşacaktır. Çok işleyeceğim yerlerde ben e, çok ince kullanmıyorum ki kat kat olup da çok kaba bir görüntü olmasını istemediğim için. Ben gözlerini yandan toplayacağım şimdi.
Buradan da topladığımda burun kısmına geçeceğim. Şöyle uçlardan çektiğimizde kapanacak zaten. Evet. Bu gözümüz de tamam. Şurayı bir kat geçsem daha tatlı olacak. Şuradan. Evet, tamamdır. Şimdi burun kısmına geliyoruz. Şöyle tuttuğumuzda tam ortalı iki gözün ortasındaki kısma getirelim. Bu kez de burayı dolduracağız. Aynı gözdeki gibi. Alttan çıkaralım. Ağız kısmına yapalım. Tam ortasına burnun. Evet, bu şekilde. Şimdi buruna bir iki tane daha geçtiğimizde tamam olacak. Evet, bu şekilde gayet sevimli oldu. Kitleyebiliriz artık ipimizi. Ben üzerinden iki tane geçiriyorum. Evet. Kesebiliriz. Evet, işlememiz de tamam oldu arkadaşlar. Artık kenar kapatmasını yapalım. Kenar kapatması için yine istediğimiz, belirlediğimiz bir renkle başlayacağız bu şekilde. Herhangi bir ucundan başlıyoruz. Ben bitim yerimizden başlayacağım direkt. Başlangıçta bir zincirimizi bu şekilde çekelim. İkili birleştirelim ki açılmasın. Evet. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektik. Hemen dibine batıyoruz. Sık iğne şeklinde kapatıyoruz. Köşedeyim tam. İplerimi de içinden yürütmek istiyorum ki kapansın diye. dört zincir çekiyoruz. iki, üç, dört. Hemen dibine batıyoruz.
Döndük. Öndekine sık iğnemizi yapıyoruz. dört zincir çekiyoruz. Hemen dibine batıyoruz. Evet, bu şekilde minik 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 gideceğiz arkadaşlar. Bir zincir çekelim şimdi. Burası dönüş olduğu için bu şekilde yaptım. Bir tane atlayalım. İkinciye batalım. Çıkarıp sık iğne şeklinde kapatıp dört zincir çekelim. Hemen dibine batalım. Bir zincir çekelim. Bir tane atlayalım. İkinciye batıp sık iğne şeklinde çıkalım. dört zincir çekelim. Çıkalım. Hemen dibine batıyoruz. Bir zincir çek. Bir tane atla, ikinciye bat. dört zincir çek. Hemen dibine bat. Evet. Bu şekilde köşe başına kadar bir gelelim arkadaşlar. Tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, köşe başına geldim. Üst köşe başındayım. Şöyle. Şimdi koluna taktığımız ip kısmını göstereceğim size. Buradan direkt bir zincir yaptık. Bir öndekine battık, çıktık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir, hatta on iki bile olabilir. on iki zincir yeterlidir. Hemen dibine batıyoruz. Tam köşe başındayız. Sık iğne şeklinde kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çek. Hemen dibine bat. Sık iğne şeklinde kapat. Bir zincir çek. Bir tane atla, ikinciye ban. Çık. dört zincir çek. Hemen dibine bat. Bir zincir çek. Bir atlayıp ikinciye bat. bir, iki, üç, dört zincir çek. Hemen dibine bat. Bir zincir, bir atla, kapat. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, bu şekilde tam tur dönüyoruz. Benim en üst kısmım kaldı. Bu şekilde.
Bunu ben düzelteceğim. Zaten şu anda yeni örüldüğü için bükülüyor. Sonra ip kısmında yaptığımıza göre boyun koluna takacağımız yerimiz de hazır. Sıra başına gelirsiniz. Kapatırsınız artık. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.